Hepinize merhaba arkadaşlar. Destan Oyun kanalından hepinize selamlar. Destan Oyun kanalında bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet abi, şimdi açtık ve o bak burada Mina'yı alabiliyormuşuz abi. Ücretsiz bu etkinlik sayesinde. Bu neymiş abi? Ha, dörtlü de alındı diyor. Neyse. Oynayabiliyormuşuz bunu. Açmak için on dört kutu aç diyor bana abi. Yapabilirim belki şu an. Şu ödülleri bir toplayalım öncesinde beraber arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce bunu açtık. Açtık, ne çıktı? Kostüm verdi. Ne kostümü kime? Jackie'ye geldi kostüm. Bunu seçeceksin Jackie abi. Bu içinden ne çıkıyor? Süper Ender. Yanlış oldu. Şöyle bir beş elmas fena değil. Tamam. Şimdi buradan da bunu alalım. Tamam, üç elmas. Lan şu gizemli. Bu ne ya? beş yüz altın. Buraya kadar geldik. Tamam, anladım. Hadi bakalım. Şimdi bugünün etkinliklerinde neler var? Bunu oynayalım bari bugün abi. Rastgele savaşçı etkinliği. Tamam, oynayalım. Bir denemiş oluruz abi. Hadi bakalım. Ödül avı çıktı. üçe üç savaş. Tamamdır. Ne seçelim arkadaşlar şimdi burada? Bunu deneyelim lan. Ben merak ettim. Bu neymiş görürüz şimdi. Yeni gelen savaşçıyı denemek adına seçtim arkadaşlar onu. Hadi bakalım. Neymiş ne bokmuş görürüz şimdi. <laughs> Neyse abicim. Şimdi başlıyoruz savaşa. Hmm. Karşıdan da bir kişi benim seçtiğimi seçmiş. Bakalım bu neymiş abi.
Din, din, dom, o rap é o som.
Ha, terlik atıyoruz. Anladım. Anne terliği gidiyor.
Mess up my rhythm, I'll mess up your life.
Neyse ben şöyle hop. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Bir kişi hallettik abi. Bu savaşçı gibi duruyor.
Watch this big girl twirl.
Hop hop hop.
Girl.
Anam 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 ölüyorduk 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 Allah. Neyse hadi bakalım. Nereden geliyoruz Allah. Hadi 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 hadi. Olmadı be. Kaç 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 geliyor geliyor kaç. Hadi bakalım. Sen oradan geç, ne yapıyorum izle. Hadi kaçtık şuradan, hadi bakalım. on sekiz oldu, sonuncu adamı da hallettim.
Tá tirando?
Hadi hadi. Hayır. on beş yaptım onu istersen.
You step, I call.
Çok güzelmiş be.
Fair warning.
Yine böyle arkadaşlar.
Öldürün onları.
That all you got?
Hayır abi, tam kazanıyorken nasıl kaybettik ya? Olsun. Olsun, sağlık olsun abi.
Time for trouble.
Bir daha deneyelim. Hadi bakalım. Abi bu ne ya? Ya saçma sapan bir etkinlik verme diyoruz. Evladına veriyor, evladına. Ben Colt alacağım abi. Bilmediğim karakteri oynayınca böyle oluyor çünkü. Hadi bakalım. Başlasın şimdi savaş. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi. Hayatta da bekliyorum, normal hayatta da. Hadi beyler hadi ama. Daha nereye kadar bekleyeceğim? Bak öyle bak, boşa gittiyse. Ha iki bilet, tamam, güzel güzel. Savaş topu, elmas kapmaca, ödül avı güzel. Ben neyi seçeceğimi gayet iyi biliyorum. Ben Colt seçeceğim. Tamamdır. Herkes seçtim beyler. Seçin artık. Ben de boş karakterlerle dolanıyorum. Neyse arkadaşlar. Ha size günün sorusunu sorayım arkadaşlar. Brawl Stars oynayan kardeşlerimiz varsa şimdiden onlara soruyorum. Sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım sana. Ben şu an Colt kullanıyorum da abi. Benim en sevdiğim ne söyleyeyim mi? Allah Allah Allah. Neyse biraz can dolduralım şu kenarda. Ölüyoruz. Allah Allah. Canım da olsun. Canım da olsun. Kanka gel gel. Gel gel. Kanka gel, bok var gel. Allah. Nasıl oldu bu? Gel buraya. Tamamdır orada. Birazcık vurdum. Azıcık ucundan vurdum. Lütfen ölmeyin. Hadi bakalım. Hadi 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 Allah. Tamamdır hallettim. Hayır. Hayır abi, on dokuz kimse ölmesin. Hayır öldüremezsin. Hayır abi ya, ciddi misin ya? Allah Allah, çıldıracağım ya, çıldıracağım, ayağım çıldırın ben. Buraya ödül geldi mi? Gelmedi. Kazanamadık. Olsun, güzel gidiyor şu an. Hadi bakalım. Bir tane daha etkinlik hadi. Savaş topu güzel. Tamam. Burada ne seçsek acaba, onu düşünelim şimdi. Tamam. Bence bunu seçelim gene. Gene Colt seçiyorum. Utanmadım çünkü. Ben de utanmak yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Time for trouble.
Hadi bakalım. Oo. Oo, oo, oo. Tamam. Alın beyler, topu at. Ya topu alsana. Bartu topu alsana. Hadi beyler. Gene at bakalım. Heh, tamam. İlk golü attık. İkinci golle bizim beyler hadi.
Brawn and beauty.
Aa!
Pretty.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Ay, kötü oldu. Gol attı mı lan?
Time for trouble.
Attı mı gol? Yes, gol attı be attı. Tamamdır oğlum. yüz silahımızı altmış bir oyuncu altmış yıldız oyuncu olmuş.
Time, baby.
Bu güzel.
Time for trouble.
Ve bizim biletimiz kalmadı. Ayna ne lan? Ayna ne oğlum? He. Oynayalım. Allah Allah, bu ne? Ha, bunları kazanmışız. Güzel. İki ödül var. Şunu ne alalım? Bu ne? Peki. Hmm.
Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry.
Hiçbir türlü şekilde beğenmedim. Bir savaşta bunu atalım lan. Allah Allah. Yansımay mıymış? Naydımay mıymış? Tarzıman mıymış? Neymiş de ne? Onu deneyeceğiz. Bu ne oğlum? Herkes aynı karakter. Ya oğlum bu ne? Allah Allah.
So follow born, big girl. Mess up my rhythm.
Hadi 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 hadi. Oğlum ben bu karakteri kullanmayı bilmiyorum ki, Allah Allah. Ben bu karakteri kullanamıyorum. Benim oyun başıma mı gitti?
Time for trouble.
Jeton yarışı. Ha, anladım. Brawl okey ya, en iyisi. Bak bunu oynayalım lan. Ne güzel etkinlik işte, Brawl okey. Ben ne bu? Ben ne yaşıyorum ya? Allah Allah. Hadi bakalım. Biraz kupa kazanalım. Hadi beyler. Bayanlar, kaydıraktan kaymayanlar.
Time for trouble.
Oğlum milleti zehirlemeyin lan. Oğlum promosyonunu ben yedim diyorum. Promosyonunu ben yedim diyorum ya. Allah Allah.
Not the face.
Promosyonunu ben yedim diyorum.
Not the I want my mommy.
Yedim evet. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Time for trouble. Ow! Mommy!
Harika.
Go!
Tamamdır. Düzgün oynayamıyorum abi. Bunu anladım. Hadi sen de sen de.
Not the face!
Vaa öldürüyorum.
Not the face!
Aldım aa! Abi nasıl isabet etmez?
Too pretty!
Bunu bir şey yapalım.
Brawn and
Aa!
go! That's gotta hurt.
Hadi böyle devam.
I want my mommy!
Oho. Bizim takım bot. Karşı taraf harika. Neyse ben arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.